Üç.
Evet, ben dermatoloji uzmanı Profesör Doktor Yelda Kapıcıoğlu.
Yves Rocher ile
Dermadiyalog'a hoş geldiniz.
Bitti sorular. <laughs>
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Yves Rocher ile Dermadiyalog başlıyor. Bugün dermatoloji uzmanı Profesör Doktor Yelda Kapıcıoğlu ile beraberiz. Yelda Hanım, kadın erkek fark etmeksizin aslında siyah noktalar herkesin problemi. Siyah nokta neden oluyor?
Siyah noktalar e, gözeneklerimizin tıkanması sonucu ortaya çıkan klinik bir tablo. E, bunun e, sebebi aşırı yağ ve bu yağın gözeneklerin ucunda tıkanması ve havayla oksitlenmesi sonucu bu renk oluşuyor. Bunları önlemek için düzenli bir bakım, e, sivilcelere veya komedonlara yönelik kozmetik bakımı seçersek büyük oranda azaltabiliriz. Bunun yanında arındırıcı tonikler ve uygun nemlendirici bunların oluşumunu engelleyecek ve cildi dengeli bir hale sokacaktır.
Günlük bakımdan biraz bahsetmiş oldunuz siz de böyle toniklere girdiğimiz noktada. Peki haftalık bakım siyah noktalarla savaşta etkili mi?
Kesinlikle etkili. Özellikle kil maskesi, kömür maskesi ve peelingleri bize ne sağlıyor? Gözeneklerin daha kolay açılmasını ve bir sonraki uygulayacağımız bakımın derinlemesini, emilmesini sağlıyor.
Kömür ve kil maskeleri dediniz. Biraz daha burada detaylara girebilir miyiz aslında sizinle? Kömür maske ve kil maskelerini nasıl kullanımını tavsiye ediyorsunuz? Kimlere öneriyorsunuz?
Haftada bir veya iki akneli, karma cilt ve yağlı ciltlere özellikle tavsiye ediyorum. Bize ne sağlıyor? E, yağ dengesini e, sağlıyor. Bunun yanında komedon ve akne oluşumunu azaltıyor.
Burada biraz da cilt tiplerine göre aslında haftalık bakımın detayına girmek istiyorum.
Evet.
Cilt tiplerine göre haftalık bakım rutinleri değişir mi? Nasıl olmalıdır?
Cildin ihtiyacına göre değişiyor. Özellikle mesela kuru bir deri mutlaka nem maskesine ihtiyaç var. Karma ve yağlı ciltlerde kil maskesi veya kömür maskesi yağı dengeleyecek. Normal ciltlerde ise e, normal düzeyde bir nem maskesi e, dengeyi sağlayacaktır.
Çok teşekkür ederiz Yelda Hanım. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Ben teşekkür ederim.